O kadar sıcak ki.
Esma alışkın bu
Az daha yetişemiyorduk. Bir buçuk saat uçak rötar yaptı ve burada da aldığımız bilet Allah'tan bir buçuk saat sonrasınaydı. Hoşça kal Slovakya. Arkadaşlar burası Tuna Nehri. Tuna Nehri. Otelimiz burası arkadaşlar. Şaka mı? Otelin güzelliği ve konumu on numara.
Şimdi içini de göster bakacağım. Onu hatırlıyor musun?
Evet tabii ki.
Tamam.
Unutmak mümkün mü? Unutmak mümkün mü? Bu son zaman.
Mümkün mü? Bu son bir gün.
Bir gün gitsem. Evet, kapımızı çalıyoruz evimize. Sayın Şener, Sayın...
Buyurun, hoş geldiniz.
<laughs> Selim Bey son bakın işlerini yaptı demek. Çok eski bir ev, rutubet kokuyor.
Ben tanıtayım. Buyurun, hoş geldiniz. İlk olarak size şu masamızdan başlayalım. Burada görmüş olduğunuz eski tip köy masamızın üzerinde kruvasanlarımız var.
Oha, çok tatlı değil mi?
Yüzde yüz helal olduğu kanıtlanmamış. Burada görmüş olduğunuz skolentimiz.
Ben ilk defa böyle bir otele geliyorum.
Burada çocuk yatağı mevcut.
Biz hep otobüste uyuyorduk. Ne oluyor ya, ne oluyor? Çocuk. Manzaramızı göster.
Arkadaşlar kilise.
Her bina ayrı ayrı çok güzel gerçekten.
Europe Buildings.
Sen mimarsın, anlarsın. Ne tarz mimariler?
Ben eee Avrupa'yım.
<laughs> Avrupa'daki vebadan ölen insanların anısına yaptırılmış bir anıt. Burası da Aziz Stephen'dı. Oradan geldik. Arkadaşlar bir tarafta e, abimiz şarkı söylüyor, bir tarafta ablamız opera söylüyor, bir tarafta insanlar fotoğraf çekiniyor.
Ha tamam, burayı anlatın tamam. Burada da e, Beni çektiği uğraşıyorsun. üç <laughs> üç dakikada bir kilise çanımız çalmakta.
Evet.
Bu da bir tezgah biliyoruz tabii ki.
Tezgah ve binalar o kadar Avrupa Avrupa ki. Ya.
Ama biz bu tezgaha gelir miyiz?
Arkadaşlar çalmışlar. Konya'nın stadyumunda da şöyle bir çift başlı kartal işareti var.
Esma anlat. Anlat bunları. Konya'yı her zaman söylerler.
Çalmışlar Selçuk.
Gel Konya'yı gör dünyayı. İşte.
I'm dreaming. Öyle. <laughs> Mozart'ın evine gidiyoruz. Bizi davet etti de. Mona Rosa, Mona Rosa, Mozart come here to Vienna.
Az bir dakika. İş, az bir dakika susun. <laughs> Az bir dakika.
Onu da.
Mozart'ın evi. Mozart'ın annesi ve Mozart arasında geçen kısa diyaloğu izleyeceğiz.
Ben Mozart'ın kardeşi.
Anne, anne. Bana ekmek arası peynir yap. Sokakta arkadaşlarımla oynayacağım.
Hayır, salçalı ekmek. Sadece salçalı ekmeğimiz kalmış.
Anne, anne.
Salça o sırada Viyana'da çok tüketilen bir yiyecekti.
Oldu.
Salçalı ekmek yiyemediğim için ve buradan camdan sana bağırdığım için sesimi buldum. Benim sesim çok güzelmiş anne. Beni sanat okuluna verin.
Hayır, bunu bunu kimse bilmiyordu.
Kral, kral izin verir mi anne?
Hayır.
Sence de kralın şa- karşısında şarkı söyler miyim? Neye? Bire.
Kral Sude Naz <laughs> Kral Sude Naz'ın karşısına Mozart çıkacaktır.
Sudenaz'ı mı çeksin?
Çok da yaklaştım, annem sesi duymuyor.
Hı, sen beni şimdi e, dilimi keseceksin.
Şu tarafta keserse daha iyi olur. Bir şey söyleyeceğim, neden kapının önünde?
Mücerim karşındaki danışman diyor bunlar ne yapıyor?
Gece Mozart'ın evine gelmiş bulunmaktayız.
Dur, şarkımı çalıyorum. Krala.
Mozart bu acıları çekerken biz de bu videoyu çekmekteyiz.
Ya es. Kralım nasıl olmuş? Kralım nasıl olmuş? Çok kötü. Kral dilimi kesiyorsun. Ya Esma. Çenem biziz. Ne yapacağını şaşırmıştın, seslendir.
Ne yapacağını şaşırmıştı.
Kral değil o.
Ne yapacağını şaşırmıştı Mozart ve eline cellosunu aldı.
Eline bir. Git anne.
Ve kral onun dilini
Oğlum.
Annenin kardeşiydi.
Oğlumu bırakın, beni alın.
Tamam çat.
<laughs> Hayır, kocam alın.
ve artık
Tam öldürecektim seni ya.
Ben eve gidiyorum. Ben Kübra.
Anne.
Efendim oğlum.
ve
Peynirli ekmek var.
Üzgünüm, sadece salçalı var.
Mozart'ın evi.
Peki Mozart burada <laughs>
Benim oğlum. Çok acılıyım, dilini kestiler. Zaten sağır konuşamıyor.
Ben kestim. U- uzun yıllar kalmış ve e, yarın da Viyana'nın saraylarına gideceğiz.
kırk ikinci senfoniyi yazdı.
Orada Elizabeth Müzesi'ne, Sisi Müzesi'ne gideceğiz.
Paramı geri verin. Paramı geri istiyorum.
<laughs>
Paramı geri istiyorum. Oğlumun dilini kestiler.
Öyle Viyana sokaklarındayız ve Mozart da bu sokaklardan. Ya ne alaka? Tamam, e, ben de bu sokaklardan yürüdüm yani.
Yani.
Buraya gelip Arda Turan Banka gibi.
Yes.
Viyana.
Z B K yapalım.
O ne demek? Hayır hayır sakın.
Zile bas.
Zile bas kaç yapalım.
Zile bas kaç yapalım arkadaşlar çocuk.
O senin sorunun. Hayır hayır hayır.
Ya kaçamaz.
Hayır hayır. Biz küçükken yapıyorduk.
Hayır, ismi de şey Z B K.
Evet hadi Z B K yapmaya. Sonra beni yakalamıştı hoca, yanına çağırdı. Senden hiç beklemezdim Merve falan.
Nasıl beklemezdiniz? En çok ben yaparım.
Ne? Herkes Türk Allah'ım.
Böyle dedin ki şimdi.
Bir şey ne abi?
Kadın diktik bak.
Evet şarkımızı söyle Eslem.
Şarkımı söyler dururum belki. Duyarsın diye. Ay ay ay.
Evet söyle.
Arkadaşlar beş milyoncu da kazıklandık. O yüzden
Ben küçükken Eslem'e sürekli, o zamanlar tabii M P üç vardı, telefon yoktu. Şarkı söyletip duruyordum. Eslem ben gözümü kapatacağım, tam başında şarkı söyle falan diyordum okulda.
ben de onu bir şey ritimli şarkı öğretiyordum. Neydi bu?
Evet.
Senin küçük bir elvedandır.
Ustam seslendi uzaktan, Viyana sokaklarından.
Baş anlamazdı.
Namazdım anlamı.
Sen cümeren.
Sana günahım boynum.
<laughs> Oradan abi söylesene.
Kime be?
Ağlayan.
Ağlayan bir çift göz.
Az şu kızı da çek. Hayır ya.
Viyana'da.
Afiyet
Let's go. Let's ve birazcık da Avrupa'yı bilinçaltı.
Yağmura yakalandık. Koskoca Viyana'da yazın yağmura.
Şey, neyden kaçarken neye yakalandın?
Yağmurdan kaçarken yağmura yakalandık.
Doludan kaçarken
Snap çekeceğim.
Evet, Pinterest tamam. <laughs> Pinterest sofrası. Arkadaşlar akşam yemeğimiz. Günaydın arkadaşlar. Biz uyandık.
Ee, biz uyandık, şimdi otelden çıkış yapacağız. Viyana'da bir gün otelde kaldık. Bir gün şansımız vardı kalmalık. Onu da kaldık. Şimdi e, zorlu bir maceraya çıkacağız. E, bugün de Viyana'yı gezip akşam e, yine Viyana'da Edberg'den e, otobüsümüz var. Onunla Prag'a geçeceğiz. Prag'da yine kalmadan e, Budapeşte'ye gideceğiz. Gece yolculuğu yapacağız.
Gerçekten özgüven dersi veriyorsun ya.
Sonra oraya geleceğiz. Sonra Türkiye'ye döneceğiz. Yani e, maratonumuzun en rahat kısmı bitmiş durumda. Şimdi en zorlu kısma geliyoruz.
Evet. Ama gerçekten güzel geçti.
Şu ana kadar on numara geçti. İleride geldiğimde diyeceğim, yani bir aşinalık olacak bende büyük ihtimal ve bu aşinalık gençliğimden kalması daha tatlı bence.
Evet. Bence de güzel.
on numara.
On numara etkinlik arkadaş.
<laughs> Biraz da sınavlarına çalış kızım, bak burada sana söylüyorum. <laughs> Viyana Ulusal Kütüphanesi'ne geldik. Şu anda Ulusal Kütüphane'deyiz ve güzelliğini görüyorsunuz zaten. on numara bir yer ve hani kitap severlerin bayılacağı bir yer büyük ihtimal. Gerçekten çok yani sanatsal ve ilham veren bir yer. Yani bilgiyle sanatı birleştirmek gibi bir şey. Her tarafta sanat eserleri var ve kitaplar var. Böyle filmlerde görüyoruz, Harry Potter'da falan uzun kütüphaneler falan, merdivenlerle çıkılan. Aynısı işte, çok güzel. Kahvaltımızı gösterelim. Züber. Ya. <laughs> Yollara revan olurken
Daha olmadık. Çantalarımızla.
Konya'daki Mısır heykeline.
Konya'da mıydı?
Evet.
Hayır ya, Konya.
Mısır'ın başından akıyordu bir de su.
Kayalı Park var. Kayalı Park'taki kaya bu.
Garden'ımda bir elma yiyeyim. Prenses, prenses.
Burası görmüş olduğunuz gibi parlamento binası. Yunan mitolojisine sahip olmakla birlikte ileride e, şurada görmüş olduğunuz tramvayımızı gösterelim.
Yunan mimarisi.
Hemen ilerisinde de belediye binamız mevcuttur. Burada, burada kondüktörler bile neyse. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Durun. Gördüğünüz şu mimari e, dikitleri falan görüyorsunuz. Yunan mimarisinden ama burası parlamento binası. Binası var.
<laughs> Ben diyecektim kondüktörler bile çok yakışıklı. Burası bisiklet. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz meşe ağacı yaklaşık doksan ya da yüz yaşında. Ağaçların dalları budaklanmış olmakla birlikte teşekkür ederim.
<laughs> Yol bakıyorlar arkadaşlar çünkü tam yol ileri.
Wine Liebe. Arkadaşlar bunun anlamı şarap severim demek. Wine şarap, Liebe sevmek. Bu kadar basit bir...
Ne? <laughs> Bunu bilmeyen de cahildir.
Ya bunu bilmeyen de bir zahmet gelmesin Almanya'ya. Şatına kaçmış aman Ali Cabbar.
Bakasını var. <laughs> Ali Cabbar. Ali Cabbar. Sevdiğin kız kaçtıysa sen de gezseydin Ali Cabbar.
Tuna Nehri, Tuna Nehri
Elma sarhoşluğu yaşıyorum.
Oğlum yeter, tüm
akmam
Yeter yeter.
videomuz.
Bütün Viyana öğrendi Tuna'yı.
Tuna Nehri akmam diyor.
Peki sözler de böyle değil.
Ben de gaza geliyorum sürekli. Wasser, it's water.
Şimdi minerallisini içiyormuşum.
Yeah. Evet, Avusturya'nın her tarafında bulunmakta. <laughs> Bir gün işine yarayacağını biliyorduk gerçekten.
Nasıl çalışıyor?
<laughs> Daha akıllı birinin yanına gidelim. Gotik tarzda bir kilise burası. Hemen market vlogu arkadaşlar, hızlı olmamız gerekiyor.
Konservelerimiz var. altı yirmi dokuz euro.
Boş ver. Hadi şey, e, Bim cookie'lerimiz var burada. Bir ünlü şöyle yemekleri var. Sandviçler var. E, burası Sisi Müzesi. Arkadaşlar, İran Prensesi mi yoksa Avusturya'nın en ünlü imparatoriçesi mi?
Tabii ki de kuaföre gitmiş İran prensesi.
<laughs> Avusturya'nın en ünlü imparatoriçesi Sisi'nin, yani Elizabeth'in müzesine gidiyoruz. Yarım saatimiz var, hemen gitmemiz gerekiyor. Ne tarafa gitsek acaba?
Zaten şuradan şuraya gitsek yarım saat.
Arkadaşlar oturduk, çok yorulduk. Çünkü çok ağır çantalarımız, sekizer kilo var, sırtımızda çekmiyoruz da. Oturduk şimdi Sisi Müzesi'nin önündeyiz. Ee, burada İspanyol Binicilik Okulu var, Sisi Müzesi var, bir tane daha müze var. Ee, diğerlerinin fiyatları daha pahalıydı. Biz de Elizabeth Müzesi'ne girelim dedik.
Hmm, ikisi de güzel.
Böyle.
Bu ekşi bir fresh, bu ekşi. Bu şey bir tatlı.
Bu hayvan burada.
Aa, çok güzel.
<laughs> Çok yorulduk. Sonra piknik yapacağız Belvedere bahçelerinde. Zencefil var. Ya çok güzel her şey. Her zaman böyle hissediyorum çıktığımda. Bir dahaki gezi nereye olsun? <laughs> Öyle güzel bir yerdeyiz arkadaşlar ama çok yorulduk. Prenses neredesin? Prenses nerede? Prenses kaçmış.
Prenses Hazretleri ana salondan bekleniyorlar. Prenses Hazretleri. Prenses Hazretleri.
Prenses görücüye gelecek. <laughs>
Hayır, evlenmek istemiyorum baba.
At binmek istiyorum ben. Özgür olmak istiyorum. Ben Sisi'yim.
Kılıç kuşanmak istiyorum.
Kılıç kuşanmak istiyorum.
O zaman elinizdeki Hint kınasını açıklayın. Bu saatte evlenmek isteyen İran prensesleri.
Hayır.
İran prensesi.
Kuaföre gittim, ne var?
Bu büyük bir suç.
Şurada Louis mu var?
Ya simülasyon bozulmuş, Louis buraya gelmiş.
Açık verdi.
Bir dakika, insanlar var. Kimliğimi gizlememin vakti geldi. Elbisem orada duruyor.
Elizabeth'in yaşadığı yerler.
Elizabeth'in aynası.
Aha Elizabeth.
Merhaba, evime hoş geldiniz. Gelin bir oda turu yapalım.
<laughs> Selim Bey, son dokunuşlarını.
Selim Bey'den sonra evim mahvoldu arkadaşlar, bildiğiniz gibi değil. Kimseye önermiyorum.
Oha. What is that?
This is avize. Bu benim avizem arkadaşlar.
O zamanlarda yerel halkla prensesler, yani saray halkının arasındaki refah farkı çok fazlaymış. İnsanlar sürekli isyan çıkartıyorlarmış. Ee, Elizabeth de hani bunun farkındalığı olan nadir insanlardan.
Arkadaşlar.
O kadar yorulduk ki.
Tam sekiz kilo. Allah'ım. Pikniğimiz on numara. Biz şu an aç kurtlar gibiyiz.
Bunlar.
Bir şey olmaz. Yemek yiyip geliyoruz gençler. Çok yorulduk.
Bir de skolyoz olduk.
Skolyoz kesin. Sisi Müzesi'nden çıktık. Müze hakkındaki görüşlerimiz... Kimsenin görüşü yok.
Ben de ev oldu işte.
Şey,
Ev mi?
Benziyor odalar.
Saraya ev dedim yani.
güzel.
Ee,
Halkın ağzı kokarken onlar işte yaşamışlar hayatı.
Pasta yiyordu.
pasta. Bu arada o ekmek bulamazsanız pasta yiyin diyen kişi buralarda doğup büyümüş. Freud'un müzesine gidiyoruz. Oradan da Hundertwasser diye bir yer var. Ee, onun evine belki gideceğiz durumumuza göre.
Beni güzel esiyor.
Şu an bir tık yorgunluk bastırdı tabii ki.
Çek şunu kardeşim, buranın güzelliğine bak.
Ama ama Viyana gerçekten çok keyifli bir şehirmiş.
Arkayı
Bunu anladık. Gerçekten çok keyifli. Parkları, bahçeleri, her şeyi. Ve her taraf sanat. Hayır, yaşanmaz, gezilir. Burada iyi gezilir.
Ben yaşarım mı?
Hukukçusun kızım, kendine gel. Sanat, sanat, sanat. Sanat sanat içindir. Hukuk baban içindir. <laughs> Peki ya ne annen içindir? Arkadaşlar burası Volksgarten. Piknik yaptık biz de şey diyoruz.
Ya karnım burnum da bana yol verin.
<laughs> Güllü Garden'a ne zaman şey yapacağız diyoruz.
Güllü yardım.
Buranın ismini biz yeniden koyuyoruz Güllü Garden.
Güllü garden.
Gül Garden'a ne zaman gideceğiz? Güllü Garden. Düşmeye doyamadım.
Dipsiz kuyumdur. Az B A D A N E O.
Oğlum yeter ya. Oğlum. Var mı derdimin çaresi doktor bey? Freud bey.
İran prensesliğinden terfi edildiğimden beri ilk defa bu kadar büyük bir vakayla karşılaşıyorum açıkçası. Ee, peki babanla olan ilişkin nasıl?
Freud bey. Ben doğdum, büyüdüm, ülkemde darbe oldu. Meğersem olmamış, ben öyle zannediyorum. Ondan sonra koronavirüs diye bir şey yayıldığını ima ettim. Ama ailem öyle bir şey olmadığını söyledi. Ondan sonra, sonra deprem oldu. Sonra okullar tatil oldu. Dört yıl o koronavirüs dediğim şeyden dolayı okula gitmedi. Ama herkes gitmiş. Aslında böyle bir şey yokmuş doktor bey. Var mıymış?
Ee, sakin ol, bunu her şeyden önce önemsiyorum.
Türkiye simülasyonu. <laughs>
Türkiye simülasyonun içindesin, sakin ol.
Tamam.
Sana şimdi bir reçete de yazacağım.
<laughs> Reçete.
Gel buraya. Günde bir defa salçalı yemek.
Tamam doktor bey.
Sonraki günlerde peynirli, cheddar soslu. Üzgünüm, İran'da biz bunları yiyoruz.
<laughs> Bunlar harbiden Freud'la bağlantısı ama.
Arkadaşlar Kale Müzesi'ndeyiz, on defa diyorum. Ee, ve burada onun teorileri hakkında bilgiler falan var ama İngilizce olduğu için okumak çok üşendim. Şimdi şöyle arkadaşlar, bu psikolojiyle ilgili olduğu için psikoloji alanında bir şeyler okumuş bir insan buraya gelince bayılacağını düşünüyorum.
<laughs> Daha çok ben
Ee, biz çok fazla okumadık ama buradan sonra okuyacağız. Bakalım bütünleştirince çok değerli bir yere geldik diye düşünüyorum. Ne oldu biliyor musunuz? Şu an fark ettik ki hepimiz birbirimizden bağımsız çay çalmışız. <laughs> Otelden. <laughs> Sude'nin biraz e, karnı ağrıdı. Ben dedim ki çay çaldım vereyim mi dedim. <laughs> Bana döndü dedi ki ben de çaldım dedi. <laughs> Eslem de döndü dedi ki ben de çaldım.
Esma'ya da söyledim çay çalmasını. Kimse duymazsa.
<laughs>
Sensiz olmaz, sensizlik anlatılmaz. Hep eksik diyorum ya, o bile az.
Eksik diyorum ya, o bile.
Ben bayağı esmerleşmişim ya.
Ben de. Benim şu an şey arasında fark.
Uuu.
Varaho, varaho, varaho.
Thug life.
Biri benden çaldı, geri alacağım az kaldı.
Bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı.
Bana doğru bir şey.
Sana doğru.
Evet. Eslem Tuna Nehri. Viyana'daki son durağımız Hamburger var.
Abi tamam sus da ben de.
<laughs> Ee, buradan e, son durağımız da burası. Buradan sonra artık Elbberg'e gidiyoruz ve oradan oha daha iki ülkemiz var.
Canım çıktı.
<laughs> Her neyse. Böyle. Şimdi otobüsü bekliyoruz. Otobüs dokuzda gelecek. Saat yedi şu an. yedi suları. Şöyle oturduk. Ee, müzik dinliyorum. Bol bol. Bu kadar. Biraz tekinsiz bir yer. Bakalım. Prag'a gidiyoruz gençler. Nereye gidiyoruz? Bana sor. Biz oturuyoruz. Flixbus'ımızı bekliyoruz. Kaç dakika kaldı gelmesine?
kırk falan.
E, iki saat önceden gelmişiz ama o kadar yorgunuz ki kocaman çantalar taşıyoruz. Ve e, evet bir tık yorgun olabiliriz. Her neyse. Yaptım deneme. Her neyse arkadaşlar. Şimdi e, Viyana'yı bitirdik. Viyana hakkında hemen iki dakika düşüncelerimizi söyleyeceğim. on numara bir yer. Yani her binası, köşesi, sağın solun, her tarafın sanat, binaların hepsi ayrı ayrı çok güzel. Ee, Avrupa ruhunu taşıyor. Tam Avrupa denilebilecek bir yer. Ee, bu kadar güzel, farklı bir kültür, mimari. Ee, ben sevdim. Bir tık Paris'e benziyordu. İyi ki gelmişim diyorum. Zaten gittiğim her yere öyle söylerim. Mesela çarpık kentleşme bile olsa bir yerde onun e, yaşanmışlığı ve insana dairliği beni etkiliyor.
Hı?
Saçma mı?
Ne?
Her şeyin bir bedeli var. Bunun da olduğu gibi. Ee, kendime de bir şeyler söyleyeceğim. Her ülkenin sonunda söylüyorum. Ee, iyi yaptın gelmekle ama biraz ders çalış dostum. Ben birinci sınıf bitti, tamam. Şimdi yaptın da diğer sınıflarda bunu senden istemiyorum. Bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar e, ben yurt dışı vlogları çok izlerdim. Son bir yıldır çıkmaya başladım. Siz de e, hayalini kurarsanız yaparsınız diye düşünüyorum. Sadece öncelik vermenize bağlı her şey. Esma'nın da ilk yurt dışı, değil mi?
Ne?
İlk yurt dışı.
Evet ilk.
Sudenaz'ın da ilk yurt dışı arkadaşlar. Öyle ve Sudenaz bana yazdı. Ben İsveç'ten yeni dönmüştüm. Hadi hani ben de çıkmak istiyorum artık falan gibi bir şey yazdı. Ben de öylesine tamam dedim. Sonra buradayız. <laughs> Sudenaz hasta biraz arkadaşlar. Normalde çok mutlu değil mi Sudenaz? <laughs> Sen düşüncelerini söyle gezimiz hakkında.
Ee, Viyana'da yaşanır. Viyana'da Türk lirasıyla da yaşanabilir. Güzel, beğendim.
Bu videoyu izleyen kendine el salla. Sizi seviyoruz Esma, Erva, Sudenaz. Hoşçakalın. <laughs> Ve diğer izleyenler.